Bu hafta neler mi yaptık? 19 ilçemizi kapsayan deprem master planımızı hazırladık. Tarihi kale içi sokaklarında peyzaj yenileme çalışması gerçekleştirdik. Kumluca, Adrasan'da eskiyen boruların sebep olduğu sorunları çözmek için 15 kilometrelik hat çalışması gerçekleştirdik. Muratpaşa Sanayi Kavşağı'nın yağmur suyu sorununu çözüme kavuşturduk. Antalya'mıza nefes oluyoruz. Zeytin Park'ta kooperatifçilik eğitimi gerçekleştirdik. Alanya ilçemizde olumsuz hava koşulları nedeniyle seraları zarar gören çiftçilerimize sera naylonu dağıttık. Şiddetin her türlüsüne hayır diyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak aile içi şiddet acil yardım hattı protokolünü imzalayan ilk belediye olduk.